Her büyük başarı küçük bir hayalle başlar. Berdan Cam'ın hikâyesi de 1984 yılında küçük bir dükkânda başladı. O yıllarda hazır aynalar yoktu. Hasan Kaya inancıyla, emeğiyle ve kendi yöntemleriyle ilk aynaları üretmeye başladı. Geceler gündüzlere karıştı, bir ustanın ellerinde cam hayat buldu. Yıllar içinde vitray camlar, dekoratif üretimler ve çift camla yeni bir dönemin kapısı aralandı. Küçük bir atölyeden bölgesine güven veren güçlü bir markaya dönüştü Berdan Cam. 2016'da bir hayal daha büyüdü. Yeni üretim tesisiyle teknoloji ve ustalık bir araya geldi. Dünyanın önde gelen makine markalarıyla donatılmış modern bir yapı kuruldu. Ve 2018'de yeni bir dönem başladı. Bayrak, ikinci nesil lider Berdan Kaya'ya devredildi. Yeni vizyonla birlikte teknik altyapı güçlendi, hedefler büyüdü. Artık Berdan Cam sadece cam üretmiyor, mimari projelere karakter katıyor. Kaliteyi, güveni ve tasarımı bir araya getiriyor. 2025. Yeni bir yolculuğun başlangıcı. İstanbul ve Hollanda ofisleriyle Berdan Cam artık dünya sahnesinde.
Avrupa'nın kalbinde, camın ötesinde bir vizyonla büyümeye devam ediyor. Bugün Berdan Cam, üst düzey nitelikli cam üretiminde uzmanlığı, güvenilirliği ve kalitesiyle dünyanın seçkin projelerinde yer alıyor. Berdan Cam, camın ötesinde bir vizyon.